Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Geometri kampımızın sekizinci günündeyiz ve dördüncü ders en sevdiğim derslerden bir tanesi olacak. Neden biliyor musun? Çünkü burada seninle ne öğreneceğiz? Aa, dik üçgeni gördük, eyvallah, Pisagor'umuzu yaptık da. Aa, oradaki dikten bir dik geldiğinde hemen atlıyorsunuz. Ne var orada? Öklit. Hayır, orada öklit olmak durumunda değil. Dört tane durum olabilir biliyor musun? İşte oradan dikten gelen dik resmi önemli değil de onun neyle desteklendiği önemli. Dolayısıyla işte artık böyle soruları okumaya, verilerin dilini anlamaya tam olarak burada başlıyor oluyoruz seninle birlikte. Şimdi öncelikle işte bunu destekleyen şey nedir? Burada gelip de fal bakacak halimiz yok, hangisini kullanacağız? Denedim bu olmadı, bunu deneyeyim, bu olmadı, bunu deneyeyim, bu olmadı diye de bir şey yok. İşte verinin nasıl desteklendiği bizim için önemli. Bir, ben sana diyeceğim ki burada sen bir şey gördüğünde ne görüyorsun resim olarak? Dikten gelen dik. Evet bak, buradaki büyük olan dikten aşağıya şöyle bir dikiniyor. Eyvallah. Burada dikten gelen diki gördüğümde ben dikten gelen diki gördüğümde dört tane durum söz konusu olabilir biliyor musun? İşte Öklit bunlardan sadece bir tanesidir. Bir, Öklit. Önce bir biz de bununla başlayalım. Şimdi soruda Öklit uygulayacağımı nasıl anlayacağım demeden önce Öklit teoremini sana ispatını yapmadan bir hemen söyleyeceğim. Buraya x diyelim, buraya y diyelim, buraya h, buraya ise a, buraya ise b diyelim. Öncelikle Öklit bağıntısında her zaman şöyle aklında kalsın, bunu şifreleyelim. Dikten gelenin karesiyle başla. Dikten gelenin karesi eşittir. Hipoyla devam. Hipoyla devam diyeceğim. Şimdi burada ne demek istedim? Hemen şunu bir siliyorum önce. Dikten gelenin karesiyle başlıyorum. Büyük dik üçgende dikten gelen bir, x var, iki, y var, üç, h var. İşte üç tane de o zaman Öklit teoremi var. Dikten gelenin karesi, x'in karesi dersem hipoyla devam. Kenardakilerde kendine yakın olan parça çarpı tamamı. Yani a çarpı a artı b derim. Aynı mantıkla dikten gelen y'nin karesi bu sefer kendine yakın olan parça altındaki parça ne olur? B çarpı tamamı derim. A artı B. Bir de dikten gelen dikim. Burada neyim var? H'ım var. Heh, bir de onun karesi eşittir. Buradaki direkt olarak parçaların çarpımıdır. Yani A çarpı B. Sen şimdi şuraya bir bakar mısın buradaki formüllere? A'lar B'ler havalarda uçuşuyor. İşte bir soruda dikten gelen dik varken Öklit kullanmam gerektiğini nasıl anlarım? Hipotenüsün sana parçaları lazım A B olarak. İşte eğer hiponun buradaki parçalarından bahsederse, parçalarından bahsederse evet bu soru Öklit sorusudur. Bahsederse diyelim. Ama her zaman bu böyle olmak durumunda da değil. Hemen şunları bir sileceğim. Şimdi eğer bu böyle olmasaydı şunu da bir silelim ve bana hipotenüsün tamamı verilmiş olsaydı, yani buradaki parçalar verilmeseydi, farz misal buraya da ne diyelim? Tamamına A diyelim. İşte o zaman eğer sen dikten gelen diki gördüm, hadi ben bir Öklit yapayım dersen soruyu uzatırsın. İşte iki, eğer hiponun tamamı sana verilmediyse, yani hipotenüs bütünse, Hipo tamamı verildiyse, bütünse diyelim, parçalanmadıysa işte o zaman soru senden Öklit'i istemez. Bu yazdığım bağıntı aslında alandan gelir. Direkt olarak dik kenarların çarpımı, yani x çarpı y eşittir taban çarpı yükseklik. Soru benden bunu ister. Bu iki. üç. Dikten gelen dik görüyorum ama sıradan bir üçgende değil. Eğer bu on beş yetmiş beş doksan üçgeninde on beş yetmiş beş doksanda dikten gelen dik varsa hemen burada ise bire dört oran var. Hemen şunu bir resmedeceğim. on beş yetmiş beş doksan üçgeni verdi ve bunun dikten gelen dikini çizdiği anda buradaki dikten gelene x dersem hipotenüs bunun dört katı olur. Yani dört x'e eşit olur. dört dedim. Bir de dördüncüyü de burada söyleyelim. Bunu daha ileride de göreceğiz. Şimdi bir soruda hemen şöyle yukarı yazayım şunu. Biraz yer kaplamasın. Lütfen bunları sen de kendine not et. Çünkü burada dikten gelen dik. Aa hemen Öklit değil işte. Dediğim gibi onu destekleyen şey ne? Sorunun tamamen çözümü ona göre değişecek. Bir soruda dikten gelen dik varken bunu destekleyen bir de açıortay varsa işte bu ikisinin olduğu yerde şifrem şu. Gizli ikizkenar var. Gizli ikizkenar. Kesinlikle soru bunu görmeden çözemez, biliyor musun? Ne yapıyorum? Hemen bir dikten gelen dikimi çiziyorum. Yetmiyor, bir de bunu sol ya da sağ taraftan hiç fark etmez. Bir tane açıortayla destekliyorum. İşte burada açıortayının ispatını açıortayda yaparım sana. Açıortayının yukarıya götürdüğü şu ikisinin ikizkenar olduğunu görmezsen soruyu çözemezsin. O zaman şifrem ne? Dikten gelen dik yeterli değil. Bir de bu bir açıortayla destekleniyorsa sağdan da verilebilir gördüğün gibi. İşte açıortayımın büyük doksana götürdüğü şu uzunluklar birbirine eşit. Gizli ikizkenar görmeden ister açı sorusu olsun, ister uzunluk, ister alan, hiç fark etmez. Soruyu yorumlayamazsın. Gördün mü? Aslında hepsinde dikten gelen dik var mıydı? Evet. Ama mesela bu soruda Öklit kullanamazsın. Hiçbir işe yaramaz. Bu soruda Öklit kullanamazsın. Bir işe yaramaz. Dolayısıyla orada aslında dikten gelen diki neyle yoğurduğu benim için önemli. Dolayısıyla biz de sorulara bu şekilde bakmalıyız. Veri ne? Veri senin ne yapmana izin veriyorsa sen de yol haritanı ona göre belirleyeceksin. Şimdi elimde bir kere on beş var, yirmi varsa hiç bekleme yapmam. Biri üçün beş katı. Bu dördün beş katı. Heh, demek ki hipo beşin beş katı. Yani hiponun tamamı ne olacak? yirmi beş. Şimdi sorunun benden istediği A D ve B D. Öyle değil mi? O zaman A D'yi soruyorsa ben buraya H desem, pardon da dikten gelen dik var ama hipotenüsün parçalarından bahsediyor mu? Hayır. Hipo bütün. Heh, madem öyle işte ikinci yazdığım özellik. Ne diyeceğim? Dik kenarların çarpımı eşittir taban çarpı yükseklik. Şak diye H'ı buldum. Bak beşe böldüm beş, beşe böldüm dört, beşe böldüm beşe böldüm. Al sana buradaki H, yani A D değeri geldi on ikiye eşit. Şimdi bir de ne soruyor bana? B D soruyor. Şimdi tekrar geri dönüyorum. E o zaman B D derken Hipotenüsün parçası mı bu? Evet. E, dikten gelen dik var. Hiponun parçası verilmemiş ama isteniyor. İstenmesi de onu kullanman anlamına gelir. İşte şimdi x'i bulurken direkt olarak Öklit uygulayacağım. Dikten gelenin karesi yani on beşin karesi eşittir. Kendine yakın olan parça çarpı tamamı yirmi beşti. beş beşe böldüm, beş beşe böldüm. Al buradan da x'in dokuz olduğunu elde etmiş oldum. Pekala, önce hocam x'i bulsaydık Öklit'ten. Evet. E daha sonra burası üçün üç katı, bu beşin üç katı, burası dördün üç katı diyerek de h'a gidebilirdik. Ama biz iki özelliğimizde kullanarak sorumuzu çözmüş olduk. Bu on iki idi, o dokuzdu. Sorunun benden istediği toplamıysa şak diye cevap da geldi. Geçtim ikinci kılavuz soruya. Katlamalara doyamadık çünkü Ö S Y M'de doyamıyor. Şimdi burada yine katlanmış şekli ne yaparak başlıyorum? Hemen bir geri açarak başladım. Öncelikle aldım verdim altı kök iki. Buradaki uzunluğum x. E, açıyı alıp verirsem buranın ne olduğunu biliyorum. doksan. Aynı zamanda A açısının katlanmadan önceki hali de doksan. E ne oldu? Bak dikten gelen dik geldi. Pekala, burada hipotenüsün parçaları elimde var mı diye bir bakarım. Şimdi elimde var mı? Hayır, yok. Ama ben bu iki uzunluğun birbirine eşit olduğunu biliyor muyum? Evet. Şimdi o parçalardan bahsedildi mi? Evet. Burada da elinde hangi veri varsa, hangisi senin için kullanışlıysa oradan gideceğim. Dikten gelen ne var elimde? İşte buradaki uzunluk. O zaman bunun karesi otuz altı çarpı iki eşittir. Hipo ile devam ediyorum. Kendine yakın olan parçam çarpı tamamı. Yani iki artı on. E şimdi burası kaç oldu? yetmiş iki oldu. E bu ikisinin çarpımı bana yetmiş ikiyi verecekse. Hatta niye böyle yaptım ki? Şu sayıları bir küçültsem. Bak burası ikiye bölünüyor gitti. Burası da ikiye ikiye bölünüyor. A artı beş eşittir. Ne olacak? otuz altı. E ben biliyorum ki dört kere dokuz otuz altıdır. Bak A değeri şak diye geldi. Şimdi istersen artık x'i yine dikten gelen dikten yap. Yani bunun karesi eşittir. Direkt bu parçaların çarpımı de dört çarpı on dört de. Al kök içine iki kök on dört x değerin olsun. Veyahut da sen x'i buradaki diklik içerisinde elde ettin ya. Hemen bu buraya bir Pisagor yaparsam neticede elimde iki tane kenar uzunluğu var. Kök içinde karesi otuz altı çarpı iki yetmiş iki. Eksi karesi dersem on altı. Bak buradan da yine elde etmiş olurum ki ne olur? Burası altı olacak. Burası elli altı olacak. Burası dört çarpı on dört olduğu için gördüğün gibi yine aynı değerim elde edilmiş olacak. Hadi geçelim benim seçtiğim sorulara. Biliyorsun kalanı senin ödevin. Heh, bir sürü dikten gelen dik var. Bakıyorum bir en çok verinin olduğu yer. X'i hiç odaklanmıyorum. Bilmiyorum çünkü. Önce elimdeki veriyi kullanacağım. sekiz iki hipomun parçaları mı? Evet. O zaman ben direkt bu varsa şuraya h dediğim anda h'ı bulurum. Bunun karesi yani h'ın karesi direkt parçalar çarpımı sekiz kere ikiden on altı. bir, burası dört. Şimdi artık x'e doğru gitmeye çalışayım. Yukarıdaki dikten gelen dike bakarsam yine hiponun parçası var. Bu sefer buraya a diyeceğim. Ve dikten gelenin karesi eşittir. Direkt olarak bu parçalar çarpımı dersem dört a, altmış dört eşittir dört a ise buradan a'nın da on altı olduğunu bildim.
Şimdi ister x dediğinde dikten gelen dikte, ister hadi iki türlü yapalım. Öklit'ten de gidelim. Formülümüzü kullanmış olalım. Dikten gelenin karesi kendine yakın olan parçam çarpı tamamı da yirmi. Hemen aldım kök içine. Bu çıktı dört diye. E bu dört kere beş çıktı iki diye. Bu kaldı içeride. Al sana cevap sekiz kök beş geldi. Veyahut da x'i buradaki diklik içerisinde elde ediyor musun? Evet. Hemen bunu şöyle tekrar dışarı resmedersem sekiz kere bir ortak çarpanı yakala, büyük sayılarla uğraşma. Bu sekiz kere iki. O zaman bu sekiz kere Pisagor. bir ikiye yap. birin karesi artı ikinin karesi. Al sana cevap A şıkkı geldi. Geçtim diğer soruma. Dördüncü sorumda B H'a hemen bu orantıyı kullanırsam A dersem H C dört A olacakmış. Dikten gelen dik hiponun verilmiş parçalarıyla destekleniyor. Neticede burada verilen bağıntı da bir veri. Dolayısıyla soru bana dedi ki Öklit var. Hemen A B'ye X diyorum, A C'ye Y diyorum. X ile ilgili bir şey istiyorsam bu dikten gelen kareyle başlayacağım. X'in karesi kendine yakın olan çarpı tamamı oldu beş A. Fakat ben X'i istiyordum. Kök içine alırsam burası A kök beş olur. Aynı şekilde Y'ye gitmek için de yine hiponun parçaları varsa dikten gelenin karesi eşittir. Bu sefer kendine yakın olan çarpı tamamı beş A dediğimde al yine kök içine dört çıktı iki. A kare çıktı A, kök beş kaldı içeride. Sorunun bana sorduğu X bölü Y idi ve bunları tak diye taraf tarafa bölersem sorumun cevabı da bir bölü iki geldi. Ve son sorum yine yeni nesil bir sorum. Şimdi burada çatıya ait değerler verilmiş. Hiç soruya devam etmeden bunu gördüğüm anda on iki, üçün dördü, on altı, dördün dördü. Öncelikle hipo yani B C değerim beşin dört katından şöyle yazalım. Kaç olacak? yirmi. Şimdi A D tahtasının D ucu B C şeklinde kısmın tam ortasına geliyormuş. Öncelikle ben B C'nin ne olduğunu biliyorum, yirmi. Tam ortası ise on, on. Muhteşem üçlüyü açılarda öğrendikse ne demek ki bu tahtada on olacak dedim. Şimdi çatıyı sağlamlaştırmak isteyen Sedat Bey şekil ikideki gibi A D tahtasını B C dik durumuna getirmek istiyor. Burada tahtayı ne kadar kısaltmalıdır? Öncelikle tahtanın boyu neydi? ondu. Bunu sen dik yaptığında bu tahtanın boyu ne olmalı ki? Onu bulayım, ona göre kısaltayım. Şimdi bakar mısın sen burada hiponun tamamını ne biliyorsun? yirmi. Buraya h dersem dikten gelen dik var. Peki bunu Öklit destekliyor mu? Hayır. Neden? Çünkü hipotenüsün parçalarını vermemiş. Hipo bütün. Dolayısıyla ikinci özelliği kullanacağım. Diklerin çarpımı on iki çarpı on altı eşittir taban çarpı yükseklik dersem işte buradan şunu sol tarafa geçirirsem ikiye böldüm on, ikiye böldüm sekiz, çarpımları ne olacak? doksan altı. Yani h eşittir dokuz virgül altı oldu. Neydi? ondu. Ne olması gerekiyor? dokuz altı. Ne kadar kısaltmalısın? Aralarındaki fark kadar diyelim ve B şıkkını işaretleyelim. E hocam dikten gelen diki anlattın, iyi hoş. dört tane durum verdin ama bana şu an sadece ikisini gösterdin. E, hepsinin bir zamanı var. O Şifreleri biz şu an iki tanesini burada okuduk. Diğerlerini de başka yerlerde okumaya başlayacağız. Ama dediğim gibi burada sana sorunun ne verdiği değil, o veriyi neyle desteklediği aslında senin yol haritanı tamamen belirliyor. İşte ben buna ne diyorum biliyor musun? Geometrinin dili. Dur bakalım, daha bu dili öğrenmeye yeni başladık diyelim ve bir sonraki dersimizde görüşelim. Şimdilik hoş kal, hoşça kal.